Türkiye on üçüncü Cumhurbaşkanlığı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili seçimleri için geri sayıma başlamışken Sarıgöl'den sürpriz kadın milletvekili aday adayı çıktı. Sarıgöl'ün kadın girişimcisi, ziraat mühendisi ve tarımsal üretim işletme sahibi Derya Öztürk Aydın, AK Parti'den Manisa milletvekili aday adaylığını açıkladı. Manisa AK Parti il binasında İl Başkanı Salih Hızlı'ya milletvekili aday adaylığı için başvuruda bulunan evli ve bir çocuk annesi Derya Öztürk Aydın, iki bin altı yılından bugüne AK Parti'de aktif siyasi hayatına devam ettiğini belirtirken, neden milletvekili aday adayı olduğunu ve seçilmesi halinde yapacak olduğu projeleri Sarıgöl Gündem T V mikrofonumuza anlattı.
Derya Öztürk Aydın ben. Ziraat mühendisiyim. on üçüncü Cumhurbaşkanlığı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili seçiminde AK Parti Manisa Milletvekili aday adaylığımı açıklıyorum. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Sarıgöl'de dünyaya geldim. İlkokul, ortaokul, lise eğitimimi Sarıgöl'de tamamladıktan sonra Bursa Uludağ Üniversitesi Ziraat Fakültesinden iki bin iki yılında mezun oldum. iki bin dört yılında Sarıgöl'de zirai ilaç bayisi açtım. Ee, ve Sarıgöl'e çok faydalarım olduğunu düşünüyorum. Amerika'dan getirttiğimiz gezici laboratuvar sistemleriyle Sarıgöl'de ilk yaprak ve toprak analizini biz yapmaya başladık ekibimle birlikte. iki bin yediye kadar burada gelişmelerimi sürdürdükten sonra işimin devam etmesiyle birlikte iki bin yedi yılında İngiltere'ye gittim. Brighton'da iki buçuk ay dil eğitimi aldıktan sonra Oxford British College'da iş İngilizcesi ve marketing programlarına katıldım. Programları bitirdikten sonra da tekrar ülkeme geri dönüp burada yeni sektörlere atıldım. iki bin on bir yılından beri beyaz et üreticiliğinde biz de varız. Beyaz et yetiştiriyoruz. Yıllık e, yaklaşık olarak bir milyon canlı hayvan üretiyorum çiftliklerimde. İlçemde örnek kadın girişimci olmaya çalışıyorum projelerimle birlikte. E, ve bu projeleri daha çok daha hızlı tamamlayabilmek için bu yola girdim. İnşallah Allah e, hayırlısıysa nasip etsin diyorum, olabilecekse. Ama kadınımızla, gençlerimizle, halkımızla birlikte Sarıgöl'de, Alaşehir'de, Salihli'de, ilçelerimizde yaşamayı çok seviyorum. Ve burada istihdam geliştirmek adına, gençlerimizin daha konforlu bir yaşam sürmesi adına, yaşlılarımızın, engellilerimizin daha sağlıklı yaşayabilmesi adına elimden geleni yapmayı planlıyorum. Bu yolda ekibimle birlikte yürümeyi çalışacağız. İnandığımız yolda yürüyeceğiz. Siyasi hayatıma iki bin altı yılında AK Parti'ye üye olarak başladım. O dönemden beri partimiz için çalışıyorum, halkımız için çalışıyorum. Şu anki görevim Manisa Kadın Kolları İl Başkanlığı'nda Ekonomi İşler Başkanıyım. Bunun yanı sıra çeşitli S T K'larda da görevlerde bulundum. En son görevim Sarıgöl Çevre Kültür ve Dayanışma Derneği'nde başkan olarak yürütmekteyim. Halen görevim devam etmektedir. Çalışmaya başladığım ilk günden beri ziraat adına, çiftçimiz adına elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım.
Ve daha da iyisini yapmak için bu yola çıktım. Ovamızda yenilenebilir enerjiden tutun, çiftçilikle ilgili, üretimle ilgili yapılabilecek en güzel şeyleri yapmak istiyorum. Bizim ovamız çok değerli, yeşilimiz çok değerli. Hem toprağımız hem havamız Türkiye'deki çok nadir alanlardan bir yer. Ve tarımımız çok önde ve biz ülke olarak tarım ülkesiyiz. Biz ne yaparsak tarım adına yapmamız lazım. Ve benim bu konuda elimi taşın altına koymam gerektiğini düşünerek bu yola girdim. İnşallah muvaffak olacağız hep birlikte, halkımızla birlikte. Üzümümüzün adını, ovamızın adını tüm dünyaya duyurmayı planlıyorum. Markalaşmak, ismimizi almak bu konudaki en büyük projelerim. Doğduğum yer itibariyle çekirdekten yetişmiş olmamla birlikte tam bir köylü çocuğuyum ve eğitimimi de bunun üzerine tamamladım. Çok seviyorum. Çiftçiliği de çok seviyorum. İyi ki kadın olmuşum, iyi ki kadın çiftçi olmuşum. Ve iyi ki eğitimimi de bu yönde tamamlamışım. Bunun üzerine de eğer izniniz olursa mecliste bir kadının bu konuda söz sahibi olmasını istiyorum.